Günaydınlar arkadaşlar. Ee, Göynük'teyiz. Kahvaltımızı yaptık. Otelimizden hemen iki dakikalık bir yürüme mesafesinde Zafer Kulesi bulunuyor. Ee, yukarıda normalde çok yokuş çıkılıyormuş. Buradan iki dakikada hemen yürüyeceğiz. Bize kolaylık oldu. Size oradan biraz sonra fotoğraflar ve videolar aktaracağım. Göynük Zafer Kulesi. Evlere.
Geniş açı, geniş açı. Hepsini çek. Video çek, gel. Sonra kapat.
Abi sonra da karton.
Ay İlker, o yeşil elli lirayı hatırlıyorum ben. Arkadaşlar Göynük'ün içerisinde geziyoruz. Eşimle çocukları arabada bıraktık. Hava biraz soğuk. Ee, size şeyden bahsetmek istiyorum. Burası o kadar sessiz, o kadar sakin bir yer ki biz yüksek sesle konuşmaya çekinir olduk.
Özellikle gece.
Yani özellikle gece sadece akan suyun sesi ve köpek havlamaları var. Onun dışında hiçbir gürültü yok. Ben bu kadar sessiz, bu kadar sakin bir yer ilk defa <laughs> görüyor olabilirim. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada herkes birbirine çok güveniyor. Biz otele girdik. Otelin kapısı açık. Lobide kimse yok.
Anahtarlar üstünde.
Anahtar üzerinde. Yani insanlar birbirine çok aşırı güveniyor.
Evet.
Yani biz büyük şehirden geldiğimiz için böyle şeyler bize biraz tuhaf geliyor açıkçası.
Normal evlerde de öyleymiş.
Normal evlerde de öyleymiş. Herkes birbirine güveniyor. Yani eskiden annelerimiz hani anahtarı birbirine bırakırdı komşular. Aynı öyle bir güven hakim burada. Çok beğendik o yüzden burayı.
İlginç.
İlginç bir yer Göynük.